Ankara Üniversitesi ile Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Başbakanlık Uyuşturucu ile Mücadele Komisyonu arasında bağımlılıkla mücadele çalışmalarına ilişkin işbirliği protokolü imzalandı. Rektörümüz Profesör Doktor Necdet Ünüvar, Rektör Yardımcımız Profesör Doktor Orhan Çelik, Adli Bilimler Enstitüsü Müdürümüz Profesör Doktor Nebile Dağlıoğlu ve Bağımlılıkla Mücadele Uygulama ve Araştırma Merkezi Müdürümüz Doçent Doktor Şafak Yalçın Şahiner'le birlikte Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Başbakanlık Uyuşturucu ile Mücadele Komisyonu Başkanı Tevfide Tecel Hatipoğlu'na ziyarette bulundu. İki kurum arasında yapılabilecek işbirliklerine ilişkin değerlendirmelerin ardından protokol imza törenine geçildi. Eğitim, araştırma geliştirme, toksikolojik analizler ve atık su analizleri olmak üzere 4 alanda işbirliğini kapsayan protokol, Rektör Ünüvar ve Komisyon Başkanı Hatipoğlu tarafından imzalandı. Rektör Ünüvar, imza töreninde yaptığı konuşmada, Ankara Üniversitesi'nin sağlık, fen, mühendislik ve sosyal bilimler alanlarında çok yetkin bir üniversite olduğuna dikkati çekti. Bağımlılıkla mücadele konusunda da önemli işler yapan Ankara Üniversitesi bünyesinde Adli Bilimler Enstitüsü ile Bağımlılıkla Mücadele Uygulama ve Araştırma Merkezi'nin de bulunduğunu ifade eden Ünüvar, imzalanan protokolle Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin özellikle mücadelede etkin olması noktasında adımlar atmayı planladıklarını kaydetti.
Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Başbakanlık Uyuşturucu ile Mücadele Komisyon Başkanlığı ile bir protokol yapıyoruz. Bu protokolümüz her iki taraf için de güzel olacak inşallah.
Başbakanlık Uyuşturucu ile Mücadele Komisyonu Başkanı Tevfide Tecel Hatipoğlu da iki kurumun işbirliğiyle çok değerli bir iş yapıldığını belirterek "Bu hep hayal ettiğimiz bir çalışmaydı" dedi. Komisyon üyeleri ve diğer yetkililerin de katıldığı imza töreni anı fotoğrafı çektirilmesiyle sona erdi. Rektörümüz Profesör Doktor Necdet Ünüvar ve Bağımlılıkla Mücadele Uygulama ve Araştırma Merkezi Müdürümüz Doçent Doktor Şafak Yalçın Şahiner, Adada BRT ekranlarında yayınlanan Uyuşturucuyla Mücadele Savaşçıları programına da katılarak Ankara Üniversitesi'nin bağımlılıkla mücadele konusunda yaptığı çalışmaları anlattı. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ndeki temaslarını sürdüren Rektörümüz Profesör Doktor Necdet Ünüvar ve beraberindeki heyet, Yakın Doğu Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Tamer Şanlıdağ'a da ziyarette bulundu. Ziyarette iki üniversite arasında 2022'de imzalanan Bilimsel İşbirliği Protokolü kapsamında yapılan çalışmalar ele alınırken, oluşturulan işbirliği ortamının geliştirilmesi konusunda da görüş birliğine varıldı. Rektör Ünüvar, görüşmeye katılan Tıp Fakültemiz mezunu Yakın Doğu Üniversitesi Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Meltem Nalça Andrio'ya Ankara Üniversitesi rozetini takdim etti. Rektör Ünüvar ve beraberindeki heyet, TRT Lefkoşa temsilcisi Doktor Sefa Karahasan'ı da ziyaret ederek Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ndeki temasları hakkında sohbet etti.